Kardeşler bakınız, Allah'ın dinine karşı din oluşturuluyor. Allah'ın hükümlerine karşı hükümler oluşturuluyor. Onlar işte diyorlar ki ey Allah, kanunları biz yaparız, yasaları biz yaparız, hem de biz senden güzel yaparız diyorlar. Ve bunu meclislerine de yazıyorlar. Ne yazıyorlar? Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bu esasında bir ayete karşı yazılmış bir sözdür. İnil hükmü illa lillah. Hüküm. Nedir bu? Hüküm ancak Allah'ındır. Yani yasa, kanun, hüküm koyma yetkisi ancak Allah'ındır. İşte bunu dediler ki ey Allah, hayır öyle değil. Hüküm bizimdir. Hakimiyet bizimdir. Hakimiyet milletindir dediler ve onu Allah'ın ayetlerine karşı yazdılar. Ve bizim Müslümanlar da ağzından çıkanın ne olduğunu bilmeden her yerde söylüyor. Bizim Müslümanlar söylüyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Facebook'lara bakıyorsun, WhatsApp'lara bakıyorsun. İşte herhangi bir bayramda yazmış hakimiyet kayıtsız şartsız bilmem kimin. Kardeşler, bir Müslüman için hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. İnsanın haram ve helalını Allah belirler ancak. Peki o meclistekiler ne olmuş oluyor kardeşler? Kur'an'ın tabiriyle Rab olmuş oluyor. Onların her birisi, o vekillerin her birisi birer Rab olmuş oluyor. Rabler meclisi, Rabler toplantısı. Niye? Çünkü yasa yapıyorlar. Peki bunu Allah mı söylüyor? Evet, Allah söylüyor kardeşler, ben söylemiyorum bunu. Peki delilin var mı derse Tevbe suresinin otuz birinci ayetini bir açın. Orada Allah ne diyor? Orada Allah aynen şöyle diyor. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbaben min dûnillâhi vel mesîh ibne Meryem. Onlar hahamlarını, yani din bilginlerini ve rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler. Rab kelimesi. Adi bin Hatem diyor ki tam Allah Resulü onu okuyunca ben dedim ki ya Resulallah, biz onları Rabler edinmiyorduk ki dedim diyor. Bunun üzerine Allah Resulü dedi ki ne dersin? Onlar Allah'ın haram de- kılmadığı bir şey haram dedikleri zaman siz de onları haram olarak görüyor muydunuz? Evet görüyorduk diyor. Peki Allah'ın helal kılmadığı bir şey helal derlerse siz onlara helal diyor muydun? Evet diyorduk diyor. İşte onları Rabler edinmek böyledir diyor. Peki burada Rabbin bir sıfatı ortaya çıktı. Rab ne yapıyormuş Rab? Haram ve helal kılıyormuş. Bak dedi ki onları Rabler edindiniz. Niye? Allah'ın haram kılmadığına haram diyordunuz. Allah'ın helal kılmadığına helal diyordunuz. Ve onları böylece Rabler edinmiş diyordunuz. Öyleyse meclistekiler, demokrasinin havarileri, demokrasinin vekilleri Allah'ın sıfatıyla sıfatlanıyorlar mı? Yani Allah'ın Rablık sıfatıyla sıfatlanıyorlar mı? Rablık yapmış oluyorlar mı? Haram helal belirleyici olmuş oluyorlar mı? Oluyorlar. Öyleyse Rablik yapıyorlar. Peki Firavun da aynısını söyledi miydi kardeşler? Ene rabbukumul a'la demişti. Ben sizin yüce Rabbinizim demişti. Yani sizi çekip çeviren, sizi gözeten, sizin hakkınızda kanun koyan ben olurum anca demişti. Ve hatta o sihirbazlar Hazreti Musa'ya yenilip de Hazreti Musa'nın önünde Allah'a secde edince dedi ki benden izin almadan mı ona iman ediyorsunuz dedi. Dolayısıyla kardeşler bizim insanımız maalesef Rabbin ne olduğunu bilmiyor, ilahın ne olduğunu bilmiyor. Çeşitli ilahların, çeşitli Rablerin peşinden gidiyor, farkında değil. Size şöyle desek, Ne dersiniz? Hristiyan Müslüman, Yahudi Müslüman, Budist Müslüman, kapitalist Müslüman desek ne olur? Ya böyle bir şey olur mu dersiniz? Ama peki demokrat Müslüman diyorlar mı? Laik Müslüman diyorlar mı? Diyorlar. Kardeşler bu kafir Müslüman, Hristiyan Müslüman demekten bir farkı yoktur. Demokrat Müslüman. Yani adam hem demokrat hem Müslüman. Yani hem Allah'ın hükmünü kabul ediyor hem Allah'ın hükmüne aykırı olan hükümleri kabul ediyor. Laik Müslüman. İşte bu aynı Yahudi Müslüman, Hristiyan Müslüman, Komünist Müslüman, Hindu Müslüman der gibi bir şeydir. Laik Müslüman, demokrat Müslüman demek kardeşler. Ben hem Allah'ın hükümlerini kabul ederim hem de şu andaki sistemin hükümlerini kabul ederim dediğiniz an olmaz. O zaman ne yapmış oluyorsunuz? Hakla batılı birbirine karıştırmış oluyorsunuz.